Herkese selamlar. Ben Sempatuco. Bugün sizlerle birlikte paranormal videoları inceleyeceğiz. Herkese iyi seyirler.
Eğer bu video yirmi beş bin beğeniyi geçerse hem bu seri devam edecek arkadaşlar, hem de paranormal anılar bu hafta gelecek. Hadi eyvallah. Cesurlar sonuna kadar izlesin. Korkaklarsa kaçsın gitsin kardeşim. Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız kardeş.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Evde yalnızım ve halüsinasyon görmüyorum. Oy! Fazbear! Freddy Bear! FNAF değil mi ya bu? Hmm. Bir kaydıraktan kayıyor şu an. Hacı benim gibi klostrofobiniz varsa var ya, büyük sıkıntı. What?
Kimdir bu ya?
What the hell bro? Get out! Oğlum bu ne? Kardeşim ne oluyor ya? Suudi Arabistan'da define avına giden bir grup insanın başına geldiği iddia edilen olay.
ابراهيم كيف؟ ولك انت ساحر. بسم الله الرحمن الرحيم، انا مش ضايل معك. بسم الله.
Kesin ip var.
Kesin ip var koyayım bak oraya.
بسم, بسم الله الرحمن الرحيم. ابراهيم،
Yok be.
ابراهيم اختفت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
Korna çalsana.
Çekil teyze çekil.
Teyze mi? Bahçeşehir rehberi. Ne oluyor kardeşim?
Oğlum ayağa falan baksana lan, ayağı falan ters yamuk bunun.
Bu ne abi böyle? Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Abi o ne öyle, ayaklarına bak.
Oğlum çok değişik bir şey lan.
<laughs> Oğlum ya yanından geçin gidin birader, ya da ezin geçin baktınız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Abi geliyor be.
Arabada ben olsam var ya birader.
İnsan bu ya.
Bu insan üstüne üstüne geliyor.
Eren.
İnsan abi baksana.
Bir dakika dur bakalım ne yapacak, dur.
Tuttuğu sopa kapı falan kilitli.
Bir dakika dur.
Yolda kalmış bir teyze birader.
Baksana.
Mandalina. Ne yapıyorsunuz oğlum bunu çocukları? Sizden korktum. Aa, bunu tanıyorum. Salıncakta dönen bir hayalet. Evet. Ama biraz fazla dönüyor ha. Bu şey riskli. Sanırım bugün korku yok ha. Bro. Kardeşim bu şey korkunç ha. Kardeşim orada biri var ha. Hey. Hey. O şey bana bakıyor ha. Bana bakıyor dostum. Gerçekten bakıyor gibi ama ha.
Enes Batur, YouTube budur Enes Batur. Enes Batur, YouTube budur Enes Batur.
Baba bu ne ya? Kardeşim bu şey değil mi ya? McDonald's.
I'm here.
Chicken Skinwalker. Recep İvedik.
Nefesi burada aklımı aldın ya. Haline bak. Korkunç kokanalara dönmüşsün. E, yürü git içeri, içip içip bana sonra burada. Hiç. Çakarsam iki seksen uzanırsın. Hadi. Margaret Thatcher kılıklı seni.
Kardeşim bu videoların çoğunu siz bana attınız bu arada Instagram'dan. Terrifier? Aha. Sonunda sonunda bir şeyler geliyor galiba ha. Seni gidi aptal.
Air, like, do something in here. Did you take the trash out? What the f***, baby? The lights are f***ing flickering now, dude. Baby.
Şey gördünüz mü birader? Haç döndü lan.
Baby!
Bak şuraya bak. Adam ağzından osurmuş birader. Ne bunu ne yaptınız siz böyle birader? Korkunç. Hadi nerede korkutun beni ya? Geceleri babaannesinin odasından garip sesler duyan genç odaya kamera yerleştirdi. Biraz korkutucu aslında. Ortam biraz kasvetli, böyle Rusya'nın bir köyü gibi daha çok. Hey bana bakmayı kes. Ne yapıyorsun lan sen? Babaanne. Babaanne ayağa kalk. Babaanne. Babaanne kamerayı yalama ha. Bro. Elinde bir fenerle mi? O ne birader?
Tik tak. Makyaj birader, ne yapayım ben bunlardan ya? Kardeşim ne yapıyorsun? Anne iyi misin? Aynen kardeşim, annen kapıları tırmaklıyor. Anne. Bir şey var ha kapının orada. Ananı satayım senin orru.
Corpo de um demônio.
Birader terlik ayağımdan uçtu.
Meu Deus.
Oğlum ne o lan?
Voltando replay?
<laughs> Çok, çok cesurcaydı bu arada.
Meu Deus do céu, são três.
Ben olsam açamazdım kapıyı, polise arardım. Hayır, kapıyı açıp kaçmanın ne manası var ki zaten?
Por que que o Thiago foi abrir a porta?
Ortam çok açık ama ya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bro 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 bro. Gözlerini kırpıyor. Ne o? Ninja mı o? Uf, bu biraz tırsıttı.
Bunlar klasik artık ya. Gidecek orada yok. Ortamda kıyakmış ha birader. Oo. O ne kardeşim? Ya gene mi sen abla ya? Annesi yere düşüyor bir de böyle kalkıp böyle şeyler söylüyor birader.
If you came here to kill me, clap your hands.
Aganla yolda yürüyorsun ve Agan'ı uzaylılar kaçırıyor birader, enteresan.
Coming through the kitchen here. Oh, say hi, Bernard. He never lets me talk. And then I see that. And this is the third time I've come through, and this is exactly how I've seen them. Three times now. I think I'm going to bed.
Okay, yeah, I'm gonna need Eric's help for this.
Ev artık onların kardeşim.
Scariest Jumpscares, Scary Alerts número cinco.
Aziz. Abi sen sana yanımda otur.
Aa, Aziz.
Okumadın değil mi başta?
Yok, daha okumadım.
Ondan mı?
Ondan olabilir, evet. Korunuyor çünkü şimdi burası.
Oku abi sen uyanacak ya.
Ömer abi bak şu toz dikleşti. Orada öyle değil.
Ne oluyor kardeşim? Oğlum dağda bayırda ne işin var gecenin köründe ya? Bunlar da kafasız kafasız işler.
Ahmet, E, şu an her yerde çıkabilir, her an çıkabilir. Bu
Allah Ömer abi, Ömer abi sanda.
Bir dakika.
Sanda, sanda.
Nerede?
Baba, baba.
Yukarı, yukarıda. Tamam, gördüm. Gördüm.
Ne gördünüz oğlum?
Gördüm.
Boynuzlara bak. Tamam işte.
Ahmet bu boynuzu şerşepal bu Ahmet. Boynuzu şerşepal bak.
Dediğin abi bu. Büyük boynuzlu olan.
Burayı koruyan boynuzu şerşepal, bu çok güçlü.
En güçlüsü.
Çok güçlü Ahmet, sakın panik yapma bak. Başa, başına büyük bir sıkıntı gelebilir. Sakın panik yapma bak. Görüyor musun? Şu an bize bakıyor. Ben şimdi bunu...
O neydi öyle?
Çıktı bu ortaya. Bu tılsımla çıktı ortaya.
Bir şey bir şey bir şey yukarı.
Ama çok güçlü Ahmet. Var mı başka yerde var mı?
Burada aşağıda.
Ahmet yener bence ama.
Yakında. Ömer abi yakında. Yakında.
Bir tane daha mı var?
Arkama geldi Ömer abi. Arkama geldi.
Ne diyorsun ya? Allah Allah. Backrooms. O ne lan baba? Küçük insan.
Ne o öyle ya? Çık git la. Oo, platform gibi yapmışlar ha. Burada ne oluyor kardeşim? Boşluğuma geldi, boşluğuma geldi. Allah seni ne yapmasın. Boşluğuma geldi.
Top cinco Scary.
Lan sen ne yapıyorsun orada? Ödüm patladı ya.
Very scary.
tres, dos, uno.
Ne oluyor oğlum? Oo, ne biçim bir şey lan bu? What? Bacım ne yapıyorsun bacım? Lan kardeşim selamünaleyküm. Ev senin olabilir kardeşim, sıkıntı yok. Tamam kardeşim, Allah'ım da.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, bana yardım et.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Tamam. O ne? Ya kardeşim saçma sapan hareketler yapmayı bırakın ya. Ya bir tane adam gibi bir şey var orada. Senin kralını var ya ben. Oğlum o ne lan? Ne oluyor kardeşim? Bu da böyle backrooms gibi bir havası var arkadaşlar. Terk edilmiş bir alışveriş merkezi sanırım. Kardeşim biri ağlıyor mu?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Ne oluyor kardeşim? Büyük babaanne. Büyük babaanne sakin ol. Hiçbir şey anlayamıyorum, göremiyorum. Ne oluyor? Help diye bir ses duyuyorum, yardım et falan filan. Merhaba kardeşim. O zaman anlamadı lan. İki besmele. Üç naz. Ay! Oç! Bir şey söylüyoruz. Nasfele koku var ya, aklını alırsın onun aklını. Merhaba kardeşim. Let me in. İçeri girme diyor, içeri gireyim mi diyor. Sana mı gireyim diyor, artık ben anlamadım. Benim İngilizce bu kadar. Kapı deliğinden bakma. İçeri girdi birader. <laughs> Evet dostlarım, paranormal videoların sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse beğenerek destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.